Olmaz. Gerçek olmaz bu. Bak. Bak burada ne var görüyor musun? Bu benim yüzüğüm. Bu benim alyansım. Bu benim evlilik alyansım. Duydun mu? Bu gerçek değil. Siz ikiniz, siz iki kuzen beni bununla mı kandıracaksınız be? Bir tane sahte evlilik cüzdanıyla mı kandıracaksınız? Siz beni bu kadar aptal mı sandınız be?
Tamam, tamam bak çok haklısın. Gerçekten Yiğit'in hala kocan olduğunu sandığın için çok haklısın. Ama kocan, çok özür dilerim eski kocan, seni çoktan boşadı. Hem de annenin imzasıyla, annenin vekaletiyle sen uyurken seni boşadı. Evet İclal Hanım. Annenin başından beri biliyordu. Sadece annen de değil. Kardeşin. Sinan bu gerçeği öğrendiği için gitti buradan. Cahit de biliyor. Hatta Cahit bilmekle kalmıyor, Nur'un tarafını tutuyor. Nazan cadısı da biliyor. Fırat da biliyor. E bir de biz, yani anlayacağın, sen kocam kocam diye etrafta fır dönerken senden başka herkes kocanın aslında Nur'un kocası olduğunu biliyor. İclal Hanım. Şişt. Bu sefer uyumadan dondu bu kadın. İclal. Bak kendine gel. Şunu da ver be kadın, yakalatacaksın bizi. Bak beni duyuyorsun değil mi? Ha? Konuştuklarımızı hatırlıyorsun değil mi? Bak İclal, sen bana yardım edeceksin. Ben sana yardım edeceğim. Ay, yok anam yok. Şaftı kaymış bunun. Oo. Oo. İşin yoksa bundan hayır bekle Elmas.
Aşkım. Ne demek bu ya? Kimseye güvenme ne demek? Annene bile güvenme ne demek? Ne diyor anne bu?
Yeter. İclal yeter. Daraldım vallahi. El alem ne der demeyeceğim. Avazım çıktığı kadar yangın var diye bağıracağım şimdi İclal. Dengesiz kardeşim bir şeyler karalamış işte. Ne yapayım ben ha? Ne yapayım ben şimdi?
Nur.
Sen hamilesin. Önce kendi kendine gelin güvey olan, kocama karşılıksız aşık bir kız dedim. Kocamın metresi çıktı. Aman metres öyle gelip geçici heves dedim. İmam nikahlı karısı çıktı. Ben daha neler göreceğim anne. Neler göreceğim ben.
İclal Hanım, bak ver artık. Topla kendini. Bak şimdi ben sana diyorum ki... Ha, ben anladım seni. Sen bu iş bugün bitsin diyorsun. Ama zaten kaybedecek de bir şeyin kalmamıştı be Elmas. Onlar da kaybetti. Olsun.
İclal. Yavrum.
Anam. Bu karıya bir şey olmuş ha.
Hayırdır inşallah. Ne oluyor bu kıza?
Ben sadece nazik davranmaya çalıştım. Yani en ufak ipucu görseydim, böyle olabileceğini aklımın ucundan geçirseydim böyle davranır mıydım Yiğit?
Davranmazdı. Evet. Benim tanıdığım, benim aşık olduğum kadın böyle davranmazdı. Ama bu karşında duran, bu yeni Nur'un kime, nasıl davranacağını ben tahmin edemiyorum.
Tamam, şu an bana çok kızgınsın. Ve ben bunu anlayabiliyorum. Bu yüzden bu sözlerini ciddiye almayacağım. Ne kadar canım yansa da sözlerinin içten olduğuna inanmayacağım.
İster inan, ister inanma. Bu söylediklerimi bana söyleten sensin. İclal. Neyin var? İyi misin? Ha?
Böyle olmaz. Konuşacağız, halledeceğiz.
Neyin var diyorum sana. İyi misin sen? Ha? İclal neyin var? Ne yapıyorsun?